Milliyetçi Hareket Partisi bugünleri çok önceden görmüş, hükümeti defalarca uyarmış ve ne kadar haklı olduğu da böylece ortaya çıkmıştır. yirmi altı Temmuz iki bin on iki tarihinde sınırlarımıza yakın alanlarda bölücü terör yuvalanmasının devletleşmesine müsaade etmeyecek ataklık ve proaktiflik gösterilmelidir dedik. altı Ağustos iki bin on iki tarihinde ülkemize yönelen tehditleri en aza indirmek amacıyla batı ucu Afrin'i ve doğu ucu da Kandil için alacak biçimde tesis edilecek hilal şeklindeki güvenlik kuşağı bir an önce sağlanmalı ve icra edilmelidir önerisini getirdik. dokuz Ekim iki bin on iki Suriye kaynaklı tehdit dalgası artık çok boyutlu, çok yönlü risk ve kaygıları içinde barındırmaktadır. Suriye'nin kuzeyinde yeni bir peşmerge yönetimi veya Kandil yapılanmasına asla müsaade edilmemelidir tavsiyesinde bulunduk. on altı Ekim iki bin on iki sınırlarımızın emniyete alınması için hükümeti derhal harekete geçmeye davet ettik. yirmi altı Kasım iki bin on üç tarihli Irak ve Suriye'nin toprak bütünlüğü korunması gerektiğini çok net ifadelerle vurguladık. üç Aralık iki bin on üç P K K P Y D ortaklığının Suriye coğrafyasında merkezde Kobani, batıda Afrin, doğuda ise Kamışlı'dan oluşacak özerk bir yönetim için düğmeye bastığını önemle gündeme getirdik. dokuz Ekim iki bin on dört tarihli Türk milletiyle gönül bağını koparıp Türk vatanıyla milli ve manevi köprüleri havaya uçuranların Suriye'nin kuzeyinde mayalandırılan Batı Kürdistan'a hevesle harç taşıdığını söyledik. Yıllar öncesinden bugünleri gördük, gelişmeleri okuduk, tehlikeler karşısında hükümete arka arkaya çağrıda bulunduk. Tarih bizi bir kez daha haklı çıkardı ve dün söylediklerimize A K P ve devlet ricali bugün zorla geldi. Emin olunuz konuşulacak daha çok konu vardır. Fakat şimdilik şunu söylemek isterim ki Türkiye'nin güvenliği partiler üstü bir konu olup günlük siyasetin önündedir. Ve etrafımızda yaşanacak bir oldu bitti karşısında ülkemiz çok zarar görecektir. iki bin on dört yılı Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen tezkere kararı hükümetin elini kolaylaştırmaktadır. Bu itibarla Türkiye tüm milli güç unsurlarıyla harekete geçmeli, hiçbir devletten izin beklememeli, uluslararası hukuktan doğan meşru haklarıyla vatanını ve milletini savunmalıdır. Güney hudutlarımızın öbür yakasında sınır ve derinliği net olarak belirlenecek bir alan üzerinde güvenlik kuşağı gecikmeksizin tesis edilmelidir. Bunun için vakit kaybetmeye lüzum yoktur.
Bu bir savaş çağrısı değil, nefsi müdafaa ve milli güvenliğimizi sağlama alma, Türkiye'nin caydırıcılığını gösterme iradesidir.